Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P E S eFootball iki bin yirmi dört hesabımı çekilişle sizlere veriyorum. Arkadaşlar, çekiliş için yapmanız gerekenler şu. Yorum atın ve abone olun. Like atmanız da içinizden gelen bir şey. Sonuçta burada hesap veriyorum. Ya, evet, hesap <laughs> veriyorum. E-futbol hesabı. Arkadaşlar e, yani bunları yaparsanız sadece yorum atacaksınız ve abone olacaksınız. Ve ben yorumlar arasından çekiliş yaparak o kişiye bu hesabı ücretsiz bir şekilde vereceğim arkadaşlar. Onunla birlikte Instagram'dan veya yorum üzerinden herhangi bir yerden iletişim kurarak bu hesabı ona vereceğim. Konami I D üzerinden. Hesap içeriğine geçecek olursak arkadaşlar, takıma geçelim. Takıma geçiyoruz, geçebiliyoruz. Arkadaşlar, şöyle bir takımım var. Ana takım şu. Baktınız iyice. Arkadaşlar, şimdi diğer oyunculara bakalım. Bu Ronaldo bu arada çok güzel bir Ronaldo. Bayağı iyi. Güçlü. üç bin elli beş kolektif gücümüz varmış arkadaşlar. İyi sayılır. Arkadaşlar, yedeklerde Donnarumma var doksan dokuz. Lewandowski var normal kart. Neuer doksan yedi. Kaleye sokunca doksan dokuz oluyor arkadaşlar. Partey var. Silva var. Mbappe var, Figo var, Lukaku var, Çalhanoğlu var arkadaşlar. Ondan sonra bunların sözleşmesi yenilenmemiş arkadaşlar. Yenilersem daha güzel olacak. Dzeko var, Icardi var. Full Galatasaray kadrom da var bu arada arkadaşlar. Galatasaraylı olanlar için bir avantaj bu. Carvajal var. Arkadaşlar şöyle yani. Güzel bir kadrom var. Ücretsiz vereceğim zaten. Sadece yorum atmanız yeterli. Bir de abone ve like olursa da çok sevinirim. Bu sizin içinizden gelen bir şey. Kanalımın abonesi az. Arttırırsanız çok sevinirim. Arkadaşlar, takımı gördünüz. Ee, bir de arkadaşlar iki yüz yirmi beş My Club'ım var. İki tane de top açılımı yapıp bu videoyu bitiriyorum. O top açılımıyla çıkan futbolcular da sizin tabii ki. Yani sizin için açıyorum. Daha doğrusu. <clears throat> Özel oyuncu listesi arkadaşlar. Hangisinden açsak? Arkadaşlar, bir tane Ronaldo'dan açacağız. İnşallah Ronaldo çıkar. Bir tane de şey açalım mı arkadaşlar? Şuradan Süper Lig demeyelim de. Şuradan e, League Selection Madison mu desek? Ala, Alaba mı desek? Bilemiyorum. Kulüp Icons. Arkadaşlar, önce şuradan bir açalım o zaman. Ronaldo çıkması için ne yapmamız lazım? Şöyle bir içine girelim arkadaşlar. Şimdi Ronaldo'ya bir kere tıklayalım, belki çıkar. Şansımız döner belki. Döndür falan. Gel buraya. Abi çok iyi kart ya. Fırsatçı golcü falan. Bir de arkadaşlar Ronaldo iki bin yirmi üçün en golcü oyuncusu oldu. Yani harbiden kırk yaşında adam. Neredeyse kırk diyelim. Adam gerçekten bomba oynuyor. Geçen attığı o orta sahadan aşırtmayı yani şu an çoğu oyuncu yapamaz arkadaşlar. Basit değil. Ben Ronaldo'cuyum ama yetmiş birlik Beiranvand çıkmış.
Yani şansım zaten yok. Bırakayım da bu oyunu. Arkadaşlar bu arada hesabı kapatmamın sebebi, yani size vermemin sebebi Y K S'ye gireceğim ben. Ondan dolayı hesabımı vermek istiyorum. Çünkü benim çok zamanımı öldürüyor. Ders çalışmam gerekiyor arkadaşlar. Sizden birine gitsin istiyorum. Abone olmanız çok iyi olur benim için. Gerçekten. Diğer videolarıma da like atarsanız. Play of Week. Kim Min-jae. Hadi Kim Min-jae için açıyoruz arkadaşlar. Ya da Upamecano mu desek? Arkadaşlar bilmiyorum ama ben galiba bunu açacağım. Hadi bismillah. Hiç böyle oyuncu döndürmeye falan gerek yok. Tak açıyoruz arkadaşlar. Hadi bismillah. Acaba Ronaldo'dan ikincisini mi açsaydık? Belki gelirdi diyecektim ama yok. Kimseye vermiyor e-futbol. Hadi bakalım. Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Kim Min-jae mi geliyor arkadaşlar? Kim Min-jae geliyor. <laughs> Arkadaşlar çok iyi stoper. Bunu yükseltip arkadaşlar harbiden iyi. Bu arada kullanılır. Gerçekten kullanılır. Çok iyi topçu. Şöyle bir bakalım. Yükseltebiliyorsak falan. Yükseltemiyoruz galiba. Play for Week'ten çıkınca yükseltemiyorduk. Arkadaşlar bu arada doksan altı oyuncum var. Yani sözleşme yenilenmesi mi desek? Arkadaşlar ee, ne desek? Sözleşme yenilemesi olmuyor. Ha yok, direkt yükseltilmiş bir şekilde geliyormuş arkadaşlar. sekiz menajerim var. Şöyle şunları da göstereyim. Öyle yani, öyle göstereyim dedim. Formalarda ne varmış? E-futbol almışım. Evet, o da iyi. O da sizin olacak arkadaşlar. İçinizden birinin. Arkadaşlar açıklamaya Instagram'ımı yazacağım. Ya oradan ulaşırsınız ya da yorum üzerinden ben kazandım derseniz ben zaten çekiliş kazandığını bildiğim için hemen onunla iletişim kuracağım. Arkadaşlar ee, ne yapacaktık? Kim Min-jae'yi koyacaktık Marquinhos yerine. Hadi bakalım. Kim Min-jae nerede? Şu an en iyi topçu ya. Yani stoperlerde en iyi topçu bence. Arkadaşlar Kim Min-jae nerede? Şurada. Şöyle ala, alabilsek çok güzel olur. Al kanka. Gel kanki. Marquinhos mu Upamecano? Marquinhos arkadaşlar. Arkadaşlar doksan yedi oluyor. Çok iyi. Şöyle bir kadro arkadaşlar. Herkes ister. Bu arada Mbappe falan da koymadım. Bu şu an ana, tam olarak ana kadrom değil yani. Şöyle başka göstermek istediğim ne var? Yani bir şey yok açıkçası. Ne gösterebilirim? Arkadaşlar ee, kullanıcı bilgileri şöyle göstereyim. Yani ne olur ne olmaz. Şöyle abi. Şu şunu size vereceğim arkadaşlar.
Nezaket derecem de A bu arada. Çok iyi. <laughs> Yani arkadaşlar e, bu hesap için son defa yapmanız gerekenleri yazıyorum. Arkadaşlar yoruma herhangi bir yorum, İstediğiniz gibi bir yorum atabilirsiniz. Yorumlar arasından çekilişi yapacağım. Abone olup like atmak da size kalmış. Ben çok isterim yapmanızı. Bunu da yaparsanız çok sevinirim. Sadece yorum atarsanız ben bu hesabı içinizden birine verece- vereceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Seviyorum sizi. Kapatalım.